Böyle de verdik ya. Oğlum burada Sage çok iyi ki oğlum kanka bak bu arada öyle diyorsun da buraya o duvara atıyorsun. Allah çarpsın adamların umurunda bile değil, kırmıyorlar duvarı. Orbu free alıyorsun, bir yeri kilitliyorsun, orta bakıyorsun sadece.
Coming mid.
Şahin uçtu.
Be something. B as well. I think it's B guys. It's B guys. 2B, 3B. I need help on B. Can you smoke fast? Long long.
Hook low. Minus 90.
Hatta hiçbir şey yapamayız.
Merhabalar.
Ayakta kalan son oyun.
Alma. Ağzına sıçayım Brimstone. Sakın alma.
Şahin uçtu.
Be something. B split again guys.
Be coming.
It's B split. Can you smoke fast? Ya bu çocuk niye konuşmuyor? Smoke fast. Hello. Sesi kapalı adamın.
Driving from long.
Spike B'de düştü.
He going back. Close tip.
I have spike. Oh, they took it. There is a gun. Bu ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
Bu bait setup olabilir mi? Can you wait for us?
It could be long.
Nice. Dream, when we need smoke, how can we tell you bro?
Only one hook.
He's still in hookah. Dead hookah.
Yeah. I go away.
Arkadan gitmeyeceğim bu arada. Beni arkadan bekliyor bunlar. Chamber'ın bu el trap attığını hiç düşünmüyorum. Round'u nasıl verdik? Round gitti oğlum. Dede konuşmuyor dede dede. Dedenin sesi kapalı.
One more short.
Ahmet Kaya sesi kapatmış. Yandı bizimki.
Ayakta kalan son oyuncu. Temizlen. Şahin uçtu.
My bad, sorry.
Maybe one more side.
Av vakti.
Böyle nasıl alayım ki bu canla?
Şahin uçtu. Ucuzcu.
Into.
One default, one top lamp, and one shower.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Last shower, I think. Or going short, maybe.
Someone going short but I don't know who. Flowers, flowers, nice.
Nice.
So,
O sovayı bana bırakın.
Chamber wanna try to instantly pick with my wolf.
yeah, let's go.
Çekilin yolumdan.
Right side.
İzci yok edildi.
Nice bro.
Two more.
Yük bitmiş.
One close right.
Guys, I need help.
Şahin uçtu. Biri yalan.
One more.
Şahin uçtu. Devirdim.
Maybe it's long. I have hookah. Herkes buraya geldi lan chat. Can you pick my contact?
Yeah, I will.
Son 10 saniye.
Bak Şahin.
Don't go lamps. There is a brimstone ult.
A'da düşman var.
Out. Short.
Şahin kör oldu. Düşman yerde. Can isteyen gelsin.
One TP.
Ara ve bul. Yük bitmiş. Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi.
One hookah, one side.
Guys, long clear. They have Sova ult. Only one side I think. Long clear. No one side. Ya ananın başları hara.
Yük bitmiş.
Biz bu oyunu ne alırız?
İyileştir ekibim.
That can you try to kill long? Yes, I know.
Yük bitmiş.
Ahmet'im half it bro, half it. Ahmet'im half it. Half it, half it. Hello bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
İş tamam.
Bir düşman kaldı.
He can. You have low HP.
Open your voice chat bro.
Spike A'da düştü.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Last 10 HP.
Av vakti.
Oh, shower.
One hit, one hit.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
<laughs> Nice.
Ay sonuncusu.
<laughs>
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Kurt adam olarak koşun.
Hookah left side.
Şahin uçtu.
I can put flash.
Can be just close.
Duman indi. Kuvvet işareti kur.
Şahin uçtu.
One L.
B'de düşman görüldü.
He has ulti. I try to
Bir düşman kaldı.
Nice bro.
Ooh, nice.
Oh, nice.
Helal lan Ahmet Kaya.
Ben varken baş av vakti.
Short, half HP.
Çık dede çık. Adam site'da dede.
İzci yok edildi.
Raise half. Free short.
Spike A'da düştü.
I have showers. Don't pick. I have spike bro. Nice. Pick by contact.
Raise.
Bir
I have your con.
Burası.
düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Nice bro.
Well played.
Kısa bir mola.
Spike yerleştirildi.
Vallahi şu lambaya tarayarak girsem tamam mı? Bir tane kill alsam, ulti açsam round'u aldırırım biliyor musunuz? I'm gonna go lamps.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu. Gömüldü. Ara ve bul.
One showers, one side.
Ya dede bu ne dede?
Showers last.
Deli etme beni.
A'da düşman görüldü.
Right side. Nice.
Dede molly atıyor ya altımıza.
One right.
We have smoke, shower. One behind triple.
Orada.
Ara ve bul.
Kaçış yok.
Ne görecekler?
Şahin uçtu. Birini buldum.
Gözlerini
Yük bitmiş. Brimstone indi.
I hold heaven.
Spike yerinde. Duman atıyorum.
One behind.
Yük bitmiş.
One flank.
Şahin uçtu.
I take.
Buna heal vermeyeceğim yani. Round'u alırız.
Bir düşman kaldı.
Boşuna para harcamayacağım. Takılsın orada.
Tertemiz. Son oyuncu.
Uçtu.
Spike A'da düştü.
Böyle de verdik ya.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Nice.
Nice.
Guys, we need to plant.
One city, one city that heaven, heaven.
Adam gelmeden alayım dedim şurayı. Adam pompalıyla. Ne iğrenç bir silahsın sen be. Baksana ateş edemedim la chat. Oğlum böyle alın lan.
One top side.
Radiant'da Spike kullanmıyor sanırım. Kardeşim Radiant Era'da galiba Spike kullanıyor. <laughs> Harbiden Spike'ı geç aldılar değil mi?
One right, one
One more.
Kaçış yok.
Dede o ulti de yemezsin ya. Senin refleksler de dedeleşmiş. Baksana cross koyduğu yere bak adamın.
Bir düşman kaldı.
Dede don't peek dede.
Burası.
Dede stresli, stressful. Nice, nice Reyna.
Yeter.
Wait dede, I am coming short. Yapma bana bunu, yapma, yapma bana.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mevta.
Son 30 saniye.
I can flash lamp.
Şahin uçtu.
They have Brimstone ult, don't go lamp. They have Brimstone ult bro, don't go lamp.
Yeah.
Dedeme atacak ultiyi. Dede görüşürüz kardeşim. I need help on lamps.
Son 30 saniye.
Nasıl yani?
Solo health, jet health.
Yük bitmiş.
Lan where is Spike?
Spike B'de düştü.
What did you do dede?
Şahin uçtu.
Hookah left side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya dede niye tipe? Tip atıyorsun?
Saniye.
Dede.
Right side.
Where the fuck are you going yani?
Running from city.
Duman indi.
Dede.
Temizlendi.
Allah'ım neler oluyor.
3v2.
Backside.
Allah'ım neler oluyor.
Bir düşman kaldı.
Heaven, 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 heaven.
Dedem ölmüş, ele aldık tamam. Dede öldüyse kesin ele aldık. GG guys. Ben tuvalete gidiyorum chat. Hemen geliyorum.
A few moments later.
Lan oğlum nasıl kaybettiniz? Bro! What the fuck?
We lose that, bro.
Why bro? I go toilet, you lose. Lan oğlum <laughs> nasıl kaybettiler bu roundu? <laughs> Dedem yaşasa alır da.
Can you destroy and go back? Come and
Be something. Smoke, smoke. Para yedik.
Kill.
Adam bana parenda marenda kurt vuruşu atıyor ama. Ya oğlum nasıl kaybedebiliriz bu roundu ya?
Spike.
Hold short.
I don't hold short. I stay long.
Close long.
I can flash lamps dede, come.
Spike yerleştirildi.
Bak bak bunu görüyor musun bak. Dede dede. Şşş. Şşş.
Dolduruyorum.
Gel gel.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Allah kahretsin seni.
Çıktı.
Evet.
One, one, bathroom.
A'da düşman görüldü.
TP atıyor. Lan bari smoke at bombaya, bir şey yap ya.
Ayakta kalan son
Ya adamların dedesine bak, bizim dedemize bak kanka.
Gözlerini
Right right.
Paralandı.
Right right.
görecekler?
Nice lan. Al sana, senin için backside'e bir flash.
Dolduruyorum.
Two lamps, both 1 HP. Two lamps, both 1 hit. 1 HP.
Oğlum karşı dedenin smoke'lar daha mı uzun sürüyor?
One more
HP.
Bana mı öyle geliyor? I need only one kill.
Last city, last city.
Let me kill, let me kill. I need 31.
Yük bitmiş.
Ya bro.
Şahin uçtu.
31 yapamadık. Bunlar showers alacak. Short'tan hepimiz pushlayalım. Şuraya sol sağ smoke atıp onları yakalayalım. Oğlum hislerim beni yanıltma, hislerim ne olur beni yanıltma hislerim. Bir çık çık da kurt atayım dedim.
Ne görecekler?
Şahin kör oldu.
Gözlerini
Kuvvet işareti burada.
One pushing behind.
One.
Şahin uçtu.
Care showers. Brimstone here somewhere. Care showers.
Yeah. Probably showers.
Spike yerinde.
Rakip dedeye bak, bizim dedeye bak chat bak. Ben bunu sürekli söyleyeceğim. Can we play two lamps?
I can try to come to you.
Too late bro.
A'da düşman.
I'm full blind, bro.
Bir düşman kaldı.
O da orada lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan o ne yapıyor orada? Adamı sonradan gördüm. <laughs> Let's go dede. Bak dedenin line-up işe yaradı ha, yemin ederim. Ya oğlum beraber Bir kill.
Фу, блядь.
Sıkıldım.
Bak kesin bunu.
Hadi gidelim.
Sıcı. <laughs> Ha bir dakika. <laughs> Bu ne? <laughs> Abi bu ne, bu ne? <laughs> Aa.